A K M ve Beyoğlu Kültür Yolu'nu açtık. Taksim Camii'ni ibadete açtık. New York'ta Türk Evi'ni açtık. iki yüz doksan beş kültür varlığını restore ettik. Atlas Sineması ve İstanbul Sinema Müzesi'ni açtık. kırk bin müzisyene iki yüz seksen milyon T L destek sağladık. yirmi dört milyar dolar turizm geliri sağladık. Paris İklim Anlaşması'nı imzaladık. Türkiye Çevre Ajansı'nı kurduk. elli üç millet bahçesini hizmete açtık. Salda Gölü'nde korunan alan miktarını yedi kat arttırdık. Ayder Yaylası'nı kesin korunacak hassas alan olarak tescil ettik. Müsilaj sorununu bitirdik. Sıfır atık projesiyle Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'ndan küresel amaçlara eylem ödülünü aldık. Yeşil Kalkınma Devrimi Eylem Planı'nı açıkladık. Kentsel dönüşüm kapsamında on sekiz bin iki yüz seksen beş riskli yapıyı yıkarak yerine yüz on bin adet konut ve iş yeri inşa ettik. Milli Uzay Programı'nı açıkladık. TürkSat beş A ve beş B uydularını fırlattık. Ay'a gönderilecek roketin ilk testlerini tamamladık. Yüzlerce firmanın teknolojik ürünlerini sergilediği Teknofest iki bin yirmi biri düzenledik. TOGG fabrikasının inşaatında sona yaklaştık. Milli sürücüsüz elektrikli otobüsü tanıttık. Tarıma yirmi dört milyar lira destek sağladık. Çiftçilerimize iki nokta altı milyar lira kuraklık desteği verdik. Kırsal kalkınma için iki bin dört yüz altmış projeye altı yüz kırk beş milyon lira hibe sağladık. Büyükbaş hayvan sayısında on sekiz virgül üç milyon, küçükbaş hayvan sayısında elli yedi virgül dört milyon ile Avrupa'da birinci sırada yer aldık. Tarımsal ihracat rekorunu kırdık. iki yüz elli iki milyon fidan diktik. Ormanlaşmada Avrupa'da birinci, dünyada altıncı ülke olduk. Yusufeli Barajı da dahil olmak üzere kırkın üzerinde baraj inşa ettik. Savunma sanayinde dışa bağımlılığı yüzde yirmiye düşürdük. Savunma sanayi ihracatını üç milyar doların üzerine çıkardık. Akıncı TİHA'yı envantere aldık. Hisar O Plus hava savunma sistemini envantere aldık. Bozdoğan havadan havaya füzenin ilk atışını gerçekleştirdik. Atmaca gemisavar füzesini envantere aldık. Silahlı insansız deniz aracı ULAK'ı suya indirdik. Siper hava savunma füzesinin testini yaptık. Rüzgar enerjisinin elektrik üretimindeki oranını yüzde ona çıkardık. Dördüncü sondaj gemisini filoya kattık. Türkiye'nin ilk yüzer sıvı doğalgaz depolama ve gazlaştırma gemisi Ertuğrul Gazi'yi devreye aldık. Karadeniz'de yüz otuz beş milyar metreküplük yeni keşif yaptık. Sakarya gaz sahasında ilk kuyu akış testini tamamladık. Akkuyu nükleer güç santralinin inşasında sona yaklaştık. Jeotermal enerjide en fazla kapasite artıran ülke olduk. Yerli ve yenilenebilir enerjide kurulu gücü yüzde altmış beşe çıkardık. Doğalgaz maliyetinin dörtte üçünün, elektrik maliyetinin yarısının devletimiz tarafından karşılanmasını sağladık. Maden ihracatımızı altı milyar dolara yaklaştırdık. Bölünmüş yolağımızı yirmi sekiz bin dört yüz yetmiş üç kilometreye ulaştırdık. yüz kırk altı köprü ve yirmi üç tüneli hizmete aldık. Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattının ilk ray kaynağını yaptık. Konya Karaman yüksek hızlı tren test sürüşünü yaptık. Demir yoluyla yüz otuz bir milyon yolcu taşıdık. Kars Lojistik Merkezi'ni açtık. Avrupa'nın en yükseği olan Çamlıca Kulesi'ni açtık. Filyos Limanı'nı açtık. Başakşehir Kayaşehir metro hattının ilk ray kaynağını yaptık. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün son tabliye montajını yaptık. Çin'e ihracat trenini ilk yolculuğuna uğurladık. Yerli Covid aşımız Turkovac'ı ürettik. Aşı üreten dokuz ülkeden biri olduk. Aşılamada dünya sekizincisi olduk. Sağlık bütçesini yetmiş yedi virgül altı milyar liraya çıkardık. Erzurum Şehir Hastanesi'ni açtık. bin sekiz yüz hastaya uçak ambulans hizmeti verdik. beş yüz altmış iki bin hastaya evde sağlık hizmeti sunduk. Yüz yüze eğitime geçtik. yirmi üç milyon beş yüz on sekiz bin yardımcı kaynak dağıttık. K Y K burslarına yüzde otuz artış yaptık. M Mesleki eğitimde bin okul projesini hayata geçirdik. elli araştırma geliştirme merkezini açtık. Tüm organize sanayi bölgelerinde mesleki eğitim merkezi kurduk. yedi yüz ellisi engelli olmak üzere yirmi iki bin yüz elli yedi öğretmen ataması yaptık. Öğretmenlerin ek göstergelerini üç bin altı yüze çıkarılacağını açıkladık. Milli sporcularımızla otuz sekiz branşta üç bin beş yüz otuz yedi madalya kazandık. Tokyo Olimpiyatlarında on üç madalya elde ettik. Ampute futbol milli takımıyla Avrupa şampiyonu olduk. Kadın voleybolda dünya üçüncüsü olduk. altmış bin üç yüz otuz dokuz yatak kapasiteli elli öğrenci yurdunu tamamladık. elli dört bin iki yüz yirmi beş kişilik dört stadyumu şehirlerimize kazandırdık. Formula bir dahil yüz altmış dört uluslararası spor organizasyonu yaptık. İhtiyaç sahiplerine sosyal yardım programlarıyla altmış dört virgül altı milyar lira destek sağladık. bir virgül sekiz milyar lira yakacak, iki virgül üç milyar lira elektrik tüketimi desteği verdik. Evde bakım aylığını bin yedi yüz doksan yedi liraya, yaşlı aylıklarını sekiz yüz yirmi sekiz virgül yirmi bir liraya, engelli aylıklarını dokuz yüz doksan bir virgül altmış dokuz liraya yükselttik. Evde bakım yardımıyla aylık beş yüz otuz beş bin kişiye destek sağladık. altı bin dokuz yüz altmış dokuz engelli, şehit yakını, gazi, gazi yakını, devlet korumasında yetişmiş genci kamuda istihdam ettik. elli bin TOKİ konutu yaptık. Hayvan Hakları Koruma Kanunu'nu çıkardık. İnsan Hakları Eylem Planı'nı açıkladık. Kadına yönelik şiddetle mücadele dördüncü Ulusal Eylem Planı'nı açıkladık. elli altı devlet lideriyle görüşme gerçekleştirdik. on milyarlarca dolarlık yatırım anlaşmaları imzaladık. Türk Devletleri Teşkilatı Zirvesi'ni İstanbul'da düzenledik. üçüncü Türkiye-Afrika Ortaklık Zirvesi'ni İstanbul'da düzenledik. Antalya Diplomasi Forumu'nu düzenledik. Stratcom İletişim Zirvesi'ni düzenledik. Manipülasyonlar ve spekülasyonlara rağmen ekonomimizi iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde yüzde yedi, ikinci çeyreğinde yüzde yirmi bir virgül yedi, üçüncü çeyreğinde ise yüzde yedi virgül dört büyüttük. iki yüz yirmi dört milyar dolarla ihracat rekoru kırdık. Dış ticaret açığını yüzde kırk azalttık. Dünyanın toplam ihracatındaki payımızı ilk kez yüzde birin üzerine çıkardık. Salgından etkilenen esnaf ve sanatkarlarımızla ticari işletmelerimize dokuz virgül bir milyar lira destek sağladık. Asgari ücrete yüzde elli zam yaptık. Yüksek büyüme, düşük cari açık hedefleyen Türkiye ekonomi modelini uygulamaya koyduk. Dövizdeki manipülasyonlara karşı kur korumalı T L mevduat enstrümanını tanıttık. elli bin istihdam sağlayacak on yedi O S B kurduk. O S B'lere bir milyar lira kaynak ayırdık. on binden fazla firmaya milyarlarca liralık destek verdik. KOSGEB beş milyar liralık destek programını açıkladık. Yurt içi ve yurt dışında iki bin yedi yüzden fazla teröristi etkisiz hale getirdik. iki yüz doksan bine yakın kişinin hudutlarımızdan yasa dışı geçişini engelledik. Mavi vatan ve semalarımızda ülkemizin menfaatlerini koruduk. yüz seksen bir terör eylemini engelledik. iki bin yirmi üç hedeflerine doğru yılmadan çalışmaya, üretmeye ve aşkla hizmet etmeye devam edeceğiz.